Geçen bölümde şey yapmıştık, kutu açmıştık, yeni gelen star hediyeleri. Bir de şey olmuştu. Bu Ali bayağı bir nerf yedi. Evet, bu yeni etkinlik falan her şey yeni. Bu geçen şeyde var ya, 10 tane gene bir farklılık yok yani. Taşım 3 taşımızı alamadık. XP katlayıcı çok lazımdı. 200 altın lazım gerçekten. Altın yok çünkü hesapta. Ben iyisini almışım, bana kötüsünü veriyor. Nereye basalım? Ya şu kanadına da basabiliriz aslında. Vermedi. Şuraya bastık. Yok aga, bu sefer harbiden bir şey çıkmayacak. Dedim. Bak bir şey çıkmayacak dediğim gibi bir şey çıktı. Durun bir dakika. Vermiş 8 bit. Bende daha iyisi var ya. Devam et dedim. Antivirüs 8 bit var. Bence bu daha iyi. Bu arada ben tazminatı almamıştım. Onu da alalım. Belki bir şey çıkar. Pek inanmıyorum ama. Açamadım ya. Tam ucundan bıraktım. 100 altın. Lazım. Hesaptaki altın miktarını görüyorsunuz zaten. Kostümler falan gelmiş. Kitin hiper gelmiş. Hem toksik hiper. Bana göre. Bana göre en toksik hiper o. Çünkü atlıyor. Atladıktan sonra kesiyor yani. Direkt kesiyor. Başka bir şey diyemiyorsun. Kesiyor direkt. Daha burası için zaman var. Etkinlikten beri 3 kostüm tek alabildim. Hedef Edgar. Max de çıksa güzel olur ama hedef Edgar. Edgar çıkarsa mükemmel olur. Çünkü her geldiğim maçta Edgar'ı görüyorum. Şaka değil. Gerçekten şaka değil. Bu Edgar sanki beleş dağıtıyorlarmış gibi. Her maçta, yani her maçta demesem de 2-3 maçta bir geliyor. Bu arada burada Piper oynanır. Bu bir tavsiye bu arada. Video bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.